Evet, günaydın YouTube, pardon günaydın dedim. Merhaba YouTube, Burhan Birbey YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle özlediğim tarzda bir video çekeceğiz. Bugün İstanbul'dan Ekrem abimiz geliyor. Ekrem Nar. Bilenler bilir. Çok güzel seleksleri var. Çok güzel seleksler geldi geçti elinden. O bir yakın bir arkadaşına bir SLX almaya geliyor Trabzon'a. Onları havalimanından karşılamaya gidiyorum şu an. Onları alacağım. İşte bakalım ne yapacağız. Saat şu an bayağı erken. 7'de falan inecekler. Onları alacağız. Bugün nasıl bir araba almaya gidecekler. Ekrem abi de kaliteli bir seleksçidir. Yani ağır bir seleksçidir. Karadeniz işi SLX özellikle. Hani kafalarımız uyuşuyor. Onunla beraber biraz sohbet muhabbet ederiz. Hem de bir SLX videosu bayağıdır kanala gelmiyordu. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Ben gideyim onları alayım şimdi. Devam edelim bakalım. Bayağı da hava bugün Trabzon'da kötü. Arabayı ısıtıyorum. Yola çıkalım.
Evet, selamun aleyküm. Usta garajdayız. Yumak. Tamam odur. Selamun aleyküm. Evet, iki kral birbirine buldu ustam. Günaydın, daha ayılamamış gibisin biraz.
Günaydın.
Ekrem abi hoş geldin abi.
Günaydın. Günaydın, saat 10.
Abim sen de hoş geldin.
Tünaydın.
Şu karenin güzelliğine bakar mısın ya?
Şimdi fenomen olacağız mı?
Yok. Bizim kanalda fenomen olamaz. Bizim kanalda en baba gariban olursun.
Kaç tıklanırız?
Bu SLX videosu, bu izlenir ustam.
300-500 gelir mi?
Tabii sabah ben erken saatte aldım. Kahvaltı falan yaptık bizim evde. Şimdi az önce arabanın yanından geçtik biz. Birazdan size göstereceğim. Bakalım. Siz de beğenirsiniz. Tam Karadeniz işi. Çok güzel kupon bir SLX. Güzel bir araba. Şahsen ben beğeniyorum. Bakalım günün sonunda anlaşabilecekler mi? Bize de bir hatıra olsun. Sonuçta Ekrem abi de sevdiğimiz bir abimiz. Ha İstanbul'dan kalktı geldi.
Ben olmayacak.
Bakalım nasıl olacak. Bunu çekmenin hiçbir manası yok.
Tamam
Hiçbir manası yok.
abi ne bulacağım?
Abi abilerimiz gelmiş. Misafir ettik.
Tabii her zaman.
Şimdi gerekeni yapalım.
Tamam, kahvaltıyı onlara ısmarladım, bana değil, değil mi?
<laughs> Aynen onlara ısmarlattım.
Ha. Kahvaltı onlara, bana yok. Ben gariban de.
Aynen. Ya abi.
Arkadaşlar güzel bir araba vereceğiz buradan İstanbul'a.
Çeviriyorum o zaman telefonu hemen aracımıza doğru.
Çevirme şimdi sürpriz olsun da hemen öyle çevirdim mi ne anladık bu işten?
Aa. Ama biliyorlar SLX olduğunu şimdi.
SLX olduğunu biliyorlar. O zaman çevir arabayı görsünler.
Evet. Şöyle gösterelim Doktor Koni'yi. Sen araba.
Arkadaşlar araba güzel bir araba. Mal boncuk derler ya da boncuk ama birkaç tane eksik boncuğu var.
Aynen.
Onları da burada ufak tefeklerle yapıp yollayacağız İstanbul'a.
Gereken yapılacak inşallah.
Tabi her şey yapılacak. Abi bunlar maske takıyorlar zaten. Ben maskeyi çıkarttım.
Ne yapılmasını
Evet arkadaşlar. Maşallah. Ekrem abicim.
Ne yapılmasını istiyorsun?
Nasıl? Sence nasıl? Tatmin etti mi? Bir gösterelim bir araba arkadaşlara da.
Lastiklerden artı 10.
Lastikler 10 milyar, evet. Evet arkadaşlar.
Hiç duramayın. Ne yapıyorsunuz?
Lastikler artı 10.
Ya sabah bir şey diyeyim sana.
Araba bu.
Kalk.
Lastikler yok ama o size sürekli bahsettiğim.
Sabah aldım, kalktım, tamam aldım.
Şöyle.
Arkadan da gösterelim.
Bir buradan sizler gider mi?
Maşallah. Güzel araba.
Şöyle diyeyim sana, bir sürü
Bu da bu taraftan. Air vesaire, jantlar yok o. İçine de bir bakalım.
diyeceğim sana.
Oo, hadi bakayım.
O arabada ne var? Bir değişen mi?
Devran abi arabayı oturmadan sürmüş abiler.
O arabada bir güneş yanığı vardı. Boyattılar herhalde. Bunu buradan boyattılar. Tamamen burada boyattılar.
Maşallah. Göğüs harika.
Tamamen ön kabin burada boyanmış. Geri kalanları bu olduğundan herhalde.
Air'in şeyleri de burada. O da çok güzel olmuş. Maşallah maşallah. Şöyle geniş bir yerde daha geniş net çekeriz. Çok güzel. Çok maşallah.
Ne bu ya?
Ben beğendim. Evet, iki tane Selex'e fısıldayan adam.
Kısa plakalı Eksper tamponu var.
Abi. Güzel güzel. İçi de güzel. Dışı da güzel.
Şimdi üç grubu eylem okuduk, nasıl çalışacak ona bakacağız.
Ha, aynen.
İstanbul'da gelir, başka çalışmaz.
Aynen.
Orada mı eksper yapılmış? En son yapılan eksper var mı? Burada yapılmış.
Abi küçük tefek şöyle bunlar olacak şeyler mecbur. Araba dip çünkü. Genel testinden geçtiğini düşünüyorum.
Kardeşim şimdi şöyle bir şey diyeyim sana.
Bir ısındın sanırım arabaya sen.
Araba, şimdi demin arabadan indim, üşüyordum da Doğan'a bakınca ısındım. <laughs> Ciğerlerim yerlerim geldi yerine.
Bir de bugün bu İstanbulluların ayağından mıdır nedir? Acayip de bir soğuk var.
Kardeşim bu var ya bak normalde böyle dolanırım da bu Ekrem gudubetsiz herhalde.
Bak şu. Sen de bayağı bir...
Buraya ayağını indi, uçaktan indi, hava soğudu, kar yağdı akşam dikkat ettiyseniz.
<laughs> Vallahi billahi ya. Bir ustamıza götüreceğiz, motoruna baktıracağız.
Arkada. Şimdi aracın motorunu bakımlarını bir baktıralım, ona göre yola çıkacak arkadaşlar. Mağdur etmeyelim arkadaşları ama araba çok güzel bir araba yani.
Evet. Aynen.
İstanbul'un yüzünü güldürecek bir araba.
Koltuklarına ben bayıldım.
Bizim zaten Trabzon'un arabaları böyledir ama sağda solda konuşuyorlar ama konuşmaya devam etsinler.
Aynen.
Biz güzelce yapıp veriyoruz. Milleti memnun ediyoruz burada.
Aynen. Kısa traversimiz de var. Kepimiz de
3 santimlik kısa travers var bu arabada.
aynen.
Motor yukarı kaydırılmış. Onun haricinde yokohamalar var bu arabada.
Abi zaten Yokohama 8'den kapı açılıyor.
Koltukları tabii Yokohama bitiriyor. Koltukları sıfır gibi, daha içine oturmamış.
Aynen. Şu koltuğu bir daha gösterelim ya.
Göster kardeşim.
Baksana kemik gibi ya.
Hatta
Maşallah.
kardeşim hatta bu arabaya süren adam yaşlı bir adam da aldık. Dedi ki kardeşim ben arabaya oturmadım koltukları. Koltuğu söktüm, sandalyede gidiyordum yani. O yüzden sıfır kalmış.
<laughs>
Zaten bagajı detayını gösterdim bagajın herhalde. En güzel detay bagajdan.
Bagajı açmadı. Ay.
Yok. Yani değişme falan yok.
Güzel bak, çok kaba durmamış ya.
Yani buraya herhalde bir vurmuş, düzelttirmiş.
Benim gördüklerimde genelde bagajda yer kalmıyor eğer olduğu için.
Aynen.
Bunda tüp bile olmasına rağmen bayağı yer var yani.
Çok küp yapılmış yani.
Sistem güzel abi.
Ya ben bu Aynen. Sistem güzel. Evet, motorumuzu baktırmak için çıkıyoruz.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz teste.
Bir yaz onu, bir yaz onu.
Testten sonra şu anda değil. Arabayı tam elimize geçirelim ondan sonra.
Tamam. Al bile.
Ya şöyle duruş olarak telefonda bile hani kamera gayet net duruyor araba.
Dur biraz.
<laughs> Kaldır kaldır. Şöyle durunca bence tamamdır ya.
Basmamız lazım.
Kasa iyi ya. Basılıyor canım, sıkıntı yok. Eğrinin sistemi de güzel.
Ama ustaların en son noktasındayız.
Aynen Hasan abim. Hasan abim bir motor kontrolü yaptıralım.
Eski
Tabii canım, Hasan abi Doğan'ın ön plakanın o sol köşeye takıldığı zamandan beri Doğancı.
Hala Doğan'ı var.
Böyle senin bak, anladın mı?
Tabii canım. Doktorumuz.
Benzin aldım oğlum.
<laughs>
Yanlaması var, güzel.
Test sürüşündeyiz. Bu da arabayı alacak abimiz bu. Sen beğendin herhalde abi. Gözlerinin içindeki bir gülüş gördüm ben seni.
Anladık bunu.
Maşallah araç diri diri şimdi hakkını yememek lazım.
<laughs> Aynen. Şimdi
Devran abim de sağ olsun kırmadı, geldi bizi. Karşıladı seninle birlikte.
ama ses falan yok Devran abi. Çok iyi ya.
Denemesini yapacağız.
Maşallah.
Hiç boşluk var mı bak.
Aynen. Harbiden hiç boşluk yokmuş. Ben de hafiften bir lıkırtı bekledim ama çok az. O bile yok yani.
Çıkmadı.
Bura çok kötü ya. Gel Yokohama vereyim sana dükkanda. Kaç TL?
7 milyar.
Abi ben...
Arkadaşlar şimdi bak Yokohama takıyorsunuz araçlarınıza. Gel kardeşim. Bak Yokohama'lar dişleri 10 numara. Hatasız.
Aynen.
Ama çatlamalar var. Bunların sebebi de niye biliyor musun? Bu lastik üretimden 20 sene önce kalkmış.
Aynen.
Yani 20 senede genç kalınmıyor mu? Kalınmıyor.
Ama şimdi bir şey diyeceğim abi. Ya bunun gibi durmuyor hiç plastik ya.
Ama durmuyor. Bunun tok duruşu var. Yok bak adı üzerinde yok.
Aynen. Bunun adı.
Yok ama yok.
<laughs> Yok yani, aynen.
Yok ama yani. Yok. Bende var 7 milyar ha.
Şimdi arabayı sürdük.
7 milyar bende var, vereyim size gelin.
<laughs> Aynen. Videonun açıklamasına koyuyorum. Ulaşırlar yani, varsa hastası öder bedelini.
Kardeşim bedelini ödeyen arkadaşlar varsa buna sevdalık yani da diyorlar ki yok diye bir şey yok.
Aynen.
Var, elimizde istemediğimiz kadar var ama para, ev, arsa ne varsa satın gelin verelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hakan.
Arabayı sürdün.
Arabaya sürdüm. Araba çok güzel yani içi dışı müthiş.
Ben şahsen diferansiyeline bayıldım.
Her şeyi çok güzel.
Yani
Ufak bir hırıldama var. O da yani normal sürücü anlayamaz onu.
o çözülen bir şeymiş.
Normal Tofaş olan adam anlar bunu.
Aynen.
Tofaş'tan anlayan adam anlar. Onun haricinde arabada hiçbir şey yok.
Aynen.
Yani defrasya şanzıman mahir.
Beğendin sen de.
10 numara.
<laughs> Ekrem abi sen de beğendin abi.
Sen birazcık düşüncelisin.
Araba güzel.
Şu an pazarlığı düşünüyorsun sanırım.
Diğer arabayı düşünüyorum.
Şimdi arabada kararsız kaldı. Trabzon'a gel, çok araba gördü şimdi.
Aynen.
Hangisini
Maşallah ya. Sürüşü çok iyi Ekrem abi.
32 binde mi peki?
Aniden gelen 32 bin misin peki?
32 binde misin peki?
<laughs>
Poşetler peki yeni mi? Poşetler sonradan mı yapmışlar?
Poşetler sonradandır ya. Evet.
Sonradan ama işte orijinalliği bozulmaz.
Sanırım anlaştık gibi.
Anladım.
Arabanın ufak diferansiyeline baktıracağız şimdi. Daha doğrusu ses vesaire yok zaten, az önce çektiğim kısımlarda da yoktu. Bir ufak bir işlem yaptıracağız. İstanbul'da çünkü bu işlemleri yapabilecek usta çok rahat bulunmuyor. Bir gidelim onu da yaptıralım. Araba yola rahat çıksın. Şimdi şöyle bir arabayı verdin yani. Allah'tan verdiğin adamlar tanıdık. Eş dost da üzülmüyorum. Yoksa yabancıya gitse harbi üzülecek.
Alana da satana da hayırlı uğurlu olsun.
Aynen. Evet arkadaşlar, Yomra Otelimizdeyiz. Ekrem abi kaptınız yine malın iyisini.
Aldık, hayırlı olsun.
<laughs> Şimdi gireceğiz içeri bakalım.
Al bir dakika yanımda.
Duruyor ya. Evet arkadaşlar, Selex'imizi aldık Ekrem abim.
Evet, gidiyoruz sanayiye doğru.
Evet, kapanışı yapacağız birazdan.
Kapanışı yapacağız.
Satışı vesaire hallettik. Arabamız hayırlı olsun. Çok güzel bir araba. Gerçekten çizgisi, içi zaten gördüğünüz kadarıyla hani kameraya da bayağı yansımıştır. Bayağı temiz. Tam bir Karadeniz işi Selex. Ama Ekrem abimin ayarında.
Eksikleri var, yapacağız onları.
Tabii eksik her arabada var şimdi de. Bakalım şöyle son kez arabayı Hasan abinin dükkanlarında size gösterelim. Ondan sonra kapatalım. Buraya kadar izleyen herkese de çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bak. Ekrem abicim.
Evet baba.
Gerekeni yaptık herhalde.
Hayırlı olsun.
Hakkını helal et. Bu kadar ilgilenebildik.
Helal olsun. Eyvallah, çok sağ ol kardeşim.
Abicim sana da hayırlı olsun. Bir Trabzon suyuyla da yıkadın arabayı.
Allah razı olsun.
Yandan al.
Gerekeni yaptık biz herhalde kendimizce.
Kardeşim gerekeni yaptık. Araç gördüğün gibi dip yerde. Yani öyle böyle basmıyor bu araç. Kısa travesti her şey var.
Aynen.
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Buradan kardeşim Ekrem'e çok selam olsun diyorum. İstanbul'a gidecekler. Hayırlı yolculuklar diliyoruz bunlara. Yani güzel bir şekilde ilgilendik sanıyorum yani.
Allah kaza bela vermesin abi. Ha, inşallah.
Öyle değil mi kardeşim? Ha, çok güzel değerli arkadaşlar kazandık.
Sevgili Mevlüt abim ve değerli arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gelip gerek sabahtan bizi havalimanından karşılamasından olsun, sabah evlerinde misafir etmesinden keza senin ve ailen için yaptıklarınız için teşekkür ederiz ayrıca.
<laughs> Eyvallah abi. <laughs> Eyvallah, sağ olun. Rica ederiz abi.
Allah razı olsunlar. Biz
Emanet olsunlar, kendilerine iyi baksınlar.
Kardeşim Allah'a emanet olsun. Biz dost kazandık.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Her zaman başarılar diyorum. Bugün yemek ısmarlamadım onlara. Bedavaya günü getirdim.
Aynen.
Yemek de yok bunlara.
Ulan yemek için de Hasan Usta'ya teşekkür ederiz.
Bedavadan
Yemeğimizi bugün o ısmarladı. Evet arkadaşlar, mal da bu.
mal yerde.
Mal harbi yerde. Kısa travesti konu. Başka basıyor ya, maşallah. Ben de şöyle bir son kendimi çekeyim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Böyle bir eğlenceli videoydu. İstanbul'dan misafirlerimiz bizim şehrimizden geldiler araç almaya. Güzel bir video oldu düşünüyorum. Hem de size güzel butonda bir SLX gösterdiğimi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.